Hı hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz olan Shop Keep 2 oyununun eğitim bölümünü bitirdik.
Evet.
Arkadaşımla beraber sıfırdan bir giriş yapmışız gibi oynuyoruz.
Oo abi vurma. Bir can götürüyormuş he.
He ama hemen geri doluyor bak.
Vurunca. Aynen.
Hadi vur bana.
Vur bana.
<laughs> Hemen de oraya bağlıyor gel.
<chuckles>
Kankacığım, eğitimde hani burada bir adam vardı ya, eşya satıyordu bilmem neydi çarçurt.
Abi konuş adam. Evet. Evet. O adam abi gel. O adam şu tarafta bir yerdeydi. Ben araştırmıştım burayı.
Ben bir şey gördüm ha sol tarafta. Yukarıda bir map var ya. Bir dursana, bekle bekle, bir şey göstereceğim sana.
Heh.
Bana bak. Bak bak koşarken nasıl sağ sol yapıyor. Gördün mü?
Aynen.
<laughs>
Şey gibi.
Kayıyormuş gibi.
Aynen.
Paten yapar gibi.
Şu 25 liraymış. Alırız.
Aa sıfır.
Bende 300 lira var.
Çekiç sıfırmış. Bizdekinin leveli kaç?
Şey, şey büyük ihtimal bunları ölürsek işte kaybedersek falan diye koymuşlar.
He,
Ben şundan alayım abi. Kaç liran var senin?
300.
Benim de 300. Şundan ikimiz de ikişer tane alalım bence. Sence? Ben bir tane aldım.
Güzel. Ben iki tane aldım.
Ben de iki tane aldım. Hadi gidelim.
Benim sen kolyeyi nereden aldın? He, elini aldın direkt he.
Ha, aynen.
Gel.
Direkt.
Oo, bura boş. Satlık mı?
Yok abi buralar şey ya. Biz gelişince buraları herhalde şey yapacağız.
Aa, çöp var.
Alacağız galiba bilmiyorum da.
O çöpten para çıktı.
Şu adamın. Oha cidden mi?
He.
Hangi çöpten?
Evlerin yanında çöp kutuları var ya, gel gel. Bu su kovasıymış. Elmadan bir tane alsak sahibi helal eder mi acaba? Çöp kovasını karıştırdım, 80 M çıktı.
Allah Allah neyse.
Ay yağmur yağıyor, koş.
Oha kim 80 lira atar ki çöpe?
Ne bileyim. 330 oldu param tekrardan.
İyi iyi.
20'şerden 40 topladım, 80 geri verdi.
Nasıl kaldırıyoruz bunu? E'yi kaldır diyor.
Çekiçle.
Aa, aa aldım tamam. Sen koyarsın abi oralara. Karıyla konuşmamız lazım herhalde. İçeride karı var diye onunla konuşalım.
Kafes gibi oldu burada ha. Hadi gidelim.
Kafes dövüşü mü yapacağız? Üstlerine. <laughs> Abi gidişin çok komik ya. Patenle kayıyormuşsun gibi.
Teşekkür ederim.
Hey.
Hey.
Konuş bakalım.
Goodbye.
Goodbye. Ne diyor?
Neyse. Masa satın alayım mı? Kim? Şu masa.
Alalım.
78 lira abi.
Ha burada çöp var. Gel karıştır.
Neredesin?
Sen seversin böyle şeyleri. <laughs>
Ya.
Ne kadar komik.
Neredesin?
Ha buradayım da.
Neredesin abi?
Uy, ha buradayım. Tamam ben karıştırayım da parasını kırışırız.
Adam, ya sen karıştır abi, ben şey sen satın al bunları.
Bir şey çıkmadı ki. Ha burada da var. Su kovasıymış.
Çöp kafası dediğin hangisi? Gel abi şey alak ya, masaya bak.
Tezgah koy.
Evet, buradan çıkmak için şeyler var. Dükkana tezgah koy yaptık. Bir keyde satın al var.
Kayde.
Her neyse işte.
Kayde dediği
Ben masayı satın alıyorum abi. Şimdi tab basıp sipariş etmemiz lazım bir şeyler.
ben masa satın alamadım ya. Bende de soruyor aynı şeyi.
Ha, elma sipariş ediyorum abi ben.
Dur ben bir masayı alayım da geleyim.
Bir tane masa yeter abi bence.
Ama bende yok, açılmadı.
Sen de açılmadı mı şeyler?
Hala masa satın al diyor.
Ha, ha, tamam o zaman senin de yapman lazım abi.
Aynı adama mı gidiyoruz?
Aynen.
Tamam bak şimdi açıldı. Aa çöp varmış ya. 31 şey çıktı. Aa, raf aldım bir tane de.
Ben sipariş ediyorum bazı şeyleri abi.
Et kanka.
Oo, oo pahalı bir şey. Sipariş.
Köy çok karmaşık duruyor da.
Biraz da elma sipariş edelim.
Ben de sipariş etmem gerekiyormuş. J'den mi sipariş ettiğini sen?
Ya taba bas abi. Oradan yaparsın. Şuraya elma biraz daha şundan alalım abi. Şu kırmızı masadan alalım biraz daha. Sende kaç lira var abi?
Kırmızı bende var masa bir tane.
Koy abi masaya ya. Çünkü ben
İyi mi böyle? Arasından geçebiliyor mu? Geçiliyormuş.
evet, geçiyor. Sen de sipariş et.
Şimdi su sipariş edeceğim.
Ben bunun fiyatını belirleyelim şimdi. Fiyatı 44 diyor. Kar 15.
Karte fullendi.
Bunun fiyatını biraz daha arttıralım ya.
Çok da artırma, müşteri kaçar.
45 lira yapacağım abi. 1 TL zam. Hii.
Şimdi 5.
Elmayı 4 yaptım. Heh. Marketi açak. Gel. Açıyorum ben.
Herhangi bir öge sat diyor.
Heh, gel. Marketi açalım satalım.
Gel kankam.
Aç kap abi.
Sen aç sen hadi. Server'ı sen açtın. Markette sen aç.
Hayırlı uğurlu olsun vatandaşlar. Gelin gelin yeni malzemelerimiz.
Gel vatandaş gel. Batan geminin malları. Çünkü yanımda bir korsan olduğu için. Batan geminin olması normal.
Aha ayakkabıya bakıyor. Öğeleri satarken paranın tamamı yönetim binasındaki kasaya yatırılır. He, tamam. Yönetim binasında hani abi şey vardı ya, vergi değil diye onun üstünde bir tane bir şey vardı ya.
Aa, masayı şeye koyabiliyoruz.
Tişört falan mı koyabiliyoruz?
He, kazağın varsa koy.
Kazam yok. Elmam var.
Aa, ayakkabıyı aldı adam. Bir de ben ona fiyat...
Oo ayakkabı yok. Oyun kendi... Aha! Aa! Lan! Elmayı kazıkladım karıya. 4 liraya sattım elmayı. <laughs>
Oh my goodness, no.
Ben çöp karıştıracağım. Belki bir şeyler düşer.
Tamam abi, hırsız gelirse ben vururum.
Kafasına vurunun kanka.
Vururum.
Aa, şey kalitesiz gömlek ne kadar kankam? Bir baksana fiyatına. 93. Müşteri buldum.
Müşteri buldun? Kalitesiz gömlek kaç lira mı?
Aa, sattım. Yolda sattım malı.
Hello.
Oo iyi iyi. Kalitesiz gömlek 93 liraymış.
Hello.
Biz satın aldığımızda.
Goodbye. Bye.
Lan biri yine bir şey yaptı ya.
95'ten sattım adama.
Hello.
Ulan Allah.
All right. Goodbye.
Yolda adama 95 liraya gömlek sattım kanka.
Hello.
Keşke biraz da fazla para isteseydim.
Goodbye.